Merhaba arkadaşlar. Kademeli emeklilik konusunda EMADDER'in çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Gerek seçime kadar, gerek meclis açılana kadar muhalefet partisinden, iktidardan, yine SGK uzmanlarından, yine sendika başkanlarından gelecek bütün desteklemeler çok önemli. Televizyonda özellikle canlı yayınlarda yapılan açıklamalar, tartışma programlarındaki açıklamalar çok önemli. Biliyorsunuz EMADDER çoğunlukla iktidar tarafından, Cumhur İttifakı tarafından milletvekillerine pek ulaşamazsa da il ve ilçe başkanlıklarına ulaşmaya çalışıyor. Kadın kollarına ulaşmaya çalışıyor. Yine muhalefet tarafından da sadece milletvekilleri ya da genel başkanlar değil, yine il ve ilçe başkanlıkların düzeyinde bile destekler almaya devam ediyorlar. Burada Nevşehir İl Başkanlığı, bakın şöyle detaylarını da paylaşayım size. Nevşehir Adalet Derneği, Emeklilikte Adalet Derneği, Nevşehir Merkez İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Merkez İlçe Başkanı Sayın Kemal Altıntaş'la görüşmüşler. Kademeli emeklilik konusunda adaletsizliği içeren dosya sunulmuş. Yine 8 Eylül 99'dan 2008'e kadar olan süreçteki insanların hak kayıplarından bahsedilmiş. Şimdi bu nerede işimize yarayacak diyeceksiniz. Arkadaşlar toplantılarda yarın öbür gün CHP milletvekillerinin Nevşehir ziyaretlerinde, yine yarın öbür gün sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil diğer muhalefet partisi il ve ilçe başkanlıkları dahil, yine iktidarın Milliyetçi Hareket Partisi'nin, AK Parti'nin il ve ilçe başkanlıklarında yapılan bu görüşmeler, ikili görüşmeler, o dosyaların sunulması ve hatta şu listemizi de paylaşalım. Kademe listemiz. Bu listemizin elden ele dolaşması bile yarın öbür gün iktidar tarafında, bakanlık tarafında bir yasa tasarısı çalışmasının önünü açacaktır diye düşünüyoruz. Yani burada Nevşehir CHP İl Başkanlığı, Merkez İlçe Başkanlıklarının ziyareti de çok değerli, çok önemli. Umarız bunun devamı gelir. EMADDER'e de buradan tekrar teşekkürlerimizi sunalım. Umarız bu çalışmalar hızlı bir şekilde devam etmeye ve özellikle şu imza kampanyaları, basın açıklamaları var ya, onlar da güzel ses getiriyor. Umarız onlar da devam eder. Görüşürüz arkadaşlar.